Herkese yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. İşte normal Among Us oynuyoruz. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese, abone olan ve beğenen herkese şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyenden de yine de teşekkür ederim. Şimdi hemen başlayalım. Hani neden başlayalım? Start start start. Bir kişi çıktı. İki kişi çıktı. Hemen biz de o zaman çıkıyoruz. Ve ben de çıkıp başka bir odaya tekrar girdim derken burası da mı başlıyor lan? Hadi lan. Kardeşim canım benim. Tamam. Oyun kodundan dolayı oyundan atılmış bulunmaktayım. Bir dakika. Evet, başladık arkadaşlar. Evet olarak devam ediyoruz. Hemen tamamlayalım lan. Lan Melis neden peşime geliyorsun ya? Git, siktir git ya. Bak bu Melis'ten şüpheleniyorum. Kalk git yanımdan. Kalk git yanımdan. Melis şu an senin görev yaptığına hiç inanmıyorum, biliyor musun? Dur buradaki görevleri tamamlayayım da. <clears throat> Security'ye gideyim. Security'ye gitmem lazım hızlı hızlı. Anam ödüm koptu. Vallahi dedim belki ben öldüm. Vallahi. Aa, Türk erkeği Yasemin öldü. Bak Melis değil. Değiliz diyeyim. Çünkü benle Melis beraberdik arkadaşlar. Hı, süper. Dur Kübra bakalım imposter mı? Tüh, boşu boşuna kızı attık arkadaşlar. Peki dur, security'ye gideceğim. Bak Melis değil, Melis'e güveniyorum. Çünkü Melis'le ben beraberdik. Yanımdan ayrılmadı ve o anda zaten report şey geldi. Bakalım. Bak turuncuya bak. Bak turuncu. Siktir, dur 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 dur.
Reaktör tamam. Lan. Hassiktir. Bu şuradaki görevi de yapayım bari. La sinem mi yoksa? Hassiktir bak. Çık lan, bu oyun biraz çabuk geçti, dur. Bekleyin bir dakika. Şu an bu sefer 6 kişilik bir oyuna girdim. Önce odalarda oynayacağız, bakalım imposter'ı bulabilecek miyiz? Bir dakika. Dur ben şey gideyim. Security'ye kamera gitmem lazım. Siktir, ışıkları kapattım. Yarrağı yedik. Tamam, yine crewmate'iz. Yine crewmate'iz. Bu biliyorum arkadaşlar, boş boş oyunlara giriyoruz da. Dakika başı oyundan çıkıyor. Bak bak, siktir git sen. Sana güvenmiyorum ha, imposter'sın sen. Bak takip ediyor beni. Siyah diyor ama. Siyaha oy verelim hemen. Hemen siyaha oy verdik arkadaşlar. Bu arada lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. 2, 3, 4. Hadi ama of. Bakalım impostor muymuş? Ki oyundan çıktı geri zekalı. %80 impostor olduğu için. Evet bakın geri zekalı zaten. Sıfır impostor kaldı yazdı orada. Ne yapacağız lan biz şimdi? Dur bir impostor var, daha var da.
Birimizi öldürmese iyidir bu. Kastır git lan. Geri zekalı seni. Şeyden. Red. Bence red. Kırmızıdan şüphelendim çünkü hiç ortada gözükmüyor. Swan, Swan. Orange. Ha dur, orange değil lan. Gerizekalılar masum bir insanı oyundan attılar. Was an imposter. Ya bir kere bile insan imposter olamaz mı ya? Ne kadar malzeme bir şey ya. Şimdi nerede görev var? Sweep kart. Hemen sweep kartı yapalım. Şimdi sweep kart tamam, başa. Empty chat görevimiz var. Peki o tarafa yola bak. Dur, burası değildi değil mi? Ben yanlış. Dur. Ben chat neydi? Unuttum, aklıma gelmedi. Ağzına sıçtım, buraya yaptım. Asiktir. Bakalım kimmiş impostor. Bakalım bakalım bakalım. Reaktörde bulmuş. Turuncuyu bir suçluyor. Şimdi orange, turuncu. Aynen, herkes turuncu diye diyor. Peki orange, hemen oy verelim.
Bakalım gerçekten turuncu muydu? Evet. Birinci impostor turuncuymuş. O gitti. Şimdi biz yalnız kaldık. Dur. Şöyle hemen bir çevreye göz atalım. Dur, önce görevlerimizi yapalım. Elektrikte ve reaktörde. Storage'de görev yok. Şöyle elektrik. Okey, hemen reaktör. Dur lan, reaktördekini yapmadım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 derken oha. Oha. Sen söyle. Self report. Self report bence. Ben pembeye oy verdim. Please. Bence self report ya. Ha? Ben self report dedim ama kimse atılmadı. Peki, okey. Bak herkes kalk git lan. Kırmızı kalk, siktir git bak. Lan siktir gitsene. Bak öldürecekti beni. Ben gideyim, dur dur sen. Bekle bir şöyle beni. Şöyle bekle. Tamam, red. Aynen kırmızı. Red. Ver kırmızı oy ver. Aynen, ver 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 ver. Impostor'ydu çünkü beni yiyecekti. Diğerleri geldi diye yemedi. Bakalım. Imposter'dı muhtemelen. Demedim mi? Yiyecekti beni, yemedi. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.